Öğrenci Camiası kanalına hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, eğitimdeki son çalışmalar ile ilgili gazetecilere bilgilendirmede bulundu. Özer, geleceğin teknolojisi Metaverse'e geçiş için okullardaki altyapının hazırlanmaya başlandığını söyledi. Metaverse, insanların farklı cihazlar arasında hareket etmesine ve sanal bir ortamda iletişim kurmasına izin verdiği dijital bir dünyadır. Mahmut Özer, özellikle sanal gerçeklikle ilgili mesleki eğitim için çalışmalara başlanmıştı. Özellikle iş sağlığı ve güvenliği açısından riskli alanlarda dünyada mesleki eğitim artırılmış sanal gerçekliğe geçti. Biz de onun aynısını mesleki eğitime uygulayacağız. Mesela kaynakçılık alanında, madencilik alanında uygulamaya başladık. Artırılmış sanal gerçeklik ile ilgili sıkıntımız özel teşebbüslerimiz, sektörümüz çok güçlü değil. Artırılmış sanal gerçeklikle ilgili altyapıyı kurma geliştirme, dijital ile içerikler oluşturma ile ilgili çalışmaları yoğunlaştırdık. Eğitim içinde Metaverse ile ilgili çalışmalar devam ediyor. Sözlerini kullandı. Bu öğrenciler arasında büyük heyecana ve sevince yol açtı. Öte yandan teknolojinin geliştiğini kabul etmeyen veliler buna karşı çıkarak Twitter'da eğitimde Metaverse'ye hayır tagını gündeme çıkardı. Peki siz velilerin hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara belirtirseniz seviniriz. Okul öncesi eğitimin yaygınlaştırılmasına ağırlık verdiklerini belirten Özer, tüm çocukların okul öncesi eğitime ücretsiz olarak erişebilmeleri için çalıştıklarını, bu kapsamda organize sanayi bölgelerinde kadın istihdamını teşvik amacıyla anaokulu ve kreş açılması konusunda Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile ortak bir projeye başlayacaklarını söyledi. Metaverse ve eğitimde artırılmış sanal gerçeklik uygulamalarını hayata geçireceklerini açıklayan Özer, devrim olarak nitelendirdiği bu adımı şöyle anlattı. Özellikle iş sağlığı ve güvenliği açısından riskli alanlarda dünyada mesleki eğitim artırılmış sanal gerçekliğe geçti. Biz de mesleki eğitime uygulayacağız. Kaynakçılık, madencilik alanında uygulamaya başladık. Artırılmış sanal gerçeklikle ilgili altyapıyı kurma, geliştirme, dijital içerikler oluşturma çalışmalarını yoğunlaştırdık. Metaverse ile ilgili eğitim için de çalışmalar devam ediyor. Özer, ayrıca matematik alanında da öğretme yaklaşımını değiştirerek hayatla ilişkisi kopmayan bir eğitim tasarladıklarını söyledi. Eğitim konusundaki çalışmalarından bahseden Özer, eğitimde Metaverse döneminin başlayacağını belirterek sanal gerçeklik uygulamalarını hayata geçirmeyi planladıklarını aktardı. Sanal gerçeklikle ilgili hedeflerinden bahseden bakan, özellikle iş sağlığı ve güvenliği açısından riskli alanlarda dünyada mesleki eğitim artırılmış sanal gerçekliğe geçti, ifadelerini kullanarak bu durumun mesleki eğitimlere entegre edilmesinin planlandığını, kaynakçılık ve madencilik alanında uygulamalara başladıklarını ifade etti. İşte gelen tepkilerden bazıları. Çocukların dijital dünyaya hapsedilip köle olmasına izin vermeyin. Denek olmaktan kurtardığımız evlatları sanal dünyaya yedirmeyiz. Sizler sanal alemde yaşamak istiyorsanız buyurunuz. Biz insan doğduk, insan olarak öleceğiz. Genel olarak Metaverse'ye hayır. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara belirtirseniz seviniriz. Tüm yorumları tek tek okuyup her birini cevaplandıracağız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve haberlerden haberdar olmak için ise abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Öğrenci Camiası ekibinden herkese